Kaza Bolu Mudurnu Karayolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mustafa T idaresindeki 14 LA 465 plakalı otomobil karşı yönden gelen Murat B hakimiyetindeki canlı tavuk yüklü 14 EB 132 plakalı kamyon ile çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle Mustafa T ile otomobildeki yolcu Halil İbrahim T yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalenin ardından Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Ya abi ya. Şurası kopmuş komple ya. Ya ölen olmasın da gerçi önemli değil ya.
Öyle tabii de yani.
Sıkıntı yok.